on üçüncü soruya bakalım. Aşağıdaki ifadede sarı renkli kutulara birbirine eşit birer sayı, mavi kutuya herhangi bir sayı yazılarak eşitlik sağlatılacaktır. Buna göre diyor bir. Sarı kutulara sıfır sayısı yazılırsa mavi kutuya irrasyonel sayı yazılmalıdır. Bakalım. Sarı kutuya sıfır yazarsam üç üssü sıfır bir, iki üssü sıfır bir, bir daha iki, e, bu da x kare yapar. X kare iki ise x nedir? Artı eksi kök ikidir. Dolayısıyla irrasyonel sayı yazılmalıdır. Kesinlikle doğrudur. İkinci öncüle bakalım. Sarı kutulara yazılan sayı pozitif tam sayı ise ne yazalım hepsine? Ne pozitif bir tam sayı? Mavi kutuya diyor çift sayı yazılamaz. Bakalım. Şimdi üç üssü n taban tek olduğu için daima tektir. iki üssü n çifttir. Kesinlikle n pozitif tam sayıysa çifte bir eklersem çift artı bir de nedir? Tektir. Tek çarpı tek, bu sonucun tek olması için tabanın ne olması lazım? Tabandaki sayının kesinlikle tek olması lazım. Dolayısıyla çift sayı yazılamaz mavi kutuya. Kesinlikle doğrudur. Mavi kutuya üç sayısı yazıldığında eşitliğin sağ tarafındaki üslü sayı dört basamaklı bir doğal sayıdır diyor. Mavi kutuya üç yazdım. Sarı kutularda birbirine eşit olduğu için n pozitif tam sayısını yazdım. üç üssü n çarpı iki üssü n artı bir eşittir. Şunu da parçalayalım. üç üssü n çarpı dokuz diye. üç üssü n'ler sadeleşir. Buradan iki üssü n sekiz. sekiz de ikinin kübü olduğu için n üç olur. N'i üç buldum. Bana neyi soruyor? Eşitliğin sağ tarafındaki üslü sayı. Şu. N yerine üç yazacağım. N yerine üç yazınca üç üssü beş olur. üç üssü beş de nedir? E, iki yüz kırk üçtür. Bakın bu dört basamaklı bir sayı değil, üç basamaklı bir sayıdır. Dolayısıyla üçüncü öncül yanlıştır. bir ile iki doğrudur yalnızca. Doğru seçenek Bursa'dır.